Dentin Özel Ordu Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi Ekran Gazetesi'ni sunar.
Çocuk hekimi Doktor Melih Cevdet Çetinkaya bugün bizlerle birlikte. Tabii zaman zaman bir araya geliyoruz hocamızla ama bir süredir program yapamamıştık, buluşamamıştık. Bugün üst solunum yolu enfeksiyonlarını konuşacağız. Tabii beraberinde bağlantılı belki diğer detaylar da gündeme gelecek. Çocuklar e, neden sık hasta olur biliyorsunuz, yani bağışıklık doğduktan sonra gelişmeye devam eden e, bir durum. Bunun üzerine tabii diğer detayları da ben sormaya çalışacağım vaktimiz oldukça, süremiz el verdiğince. E, koronavirüs, yani koronavirüs geçirdiğini fark etmediğimiz çocuklarımız var biliyorsunuz. Bunu daha önce böyle bazı vakalarda, örneklerde duyduk. Sonrasında bazı problemlere yol açabiliyor. Hepsini sormaya çalışacağım, en çok merak edilenleri sizler için. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Funda Hanım, teşekkür ederim.
Günaydın, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. İyi. Sizler nasılsınız?
Çok şükür diyelim. Merak ettiklerimizi soracağız yine bugün size.
Tamam.
Yorumlarınızı, değerlendirmelerinizi alacağız inşallah. Şimdi tabii üst solunum yolu enfeksiyonu akla geniş bir e, yelpaze geliyor. Sizden dinleyelim hocam. Yani nasıl ortaya çıkar, nedir bu hastalıklar, nelere yol açabilirler?
Evet. Ya sol, solunum yolu enfeksiyonları aslında bir geniş olarak bakmak lazım.
Hı hı, hı hı.
Solunum yolu enfeksiyonları e, ikiye ayrılıyor. Üst solunum yolu enfeksiyonları ve alt solunum yolu enfeksiyonları diye. Üst solunum yolu enfeksiyonları, biz nefesimizi aldık, burnumuzdan girdi. İşte burunu kapsıyor. Daha sonra farinks dediğimiz bir burun boşluğu var geride, orayı kapsıyor.
Hı hı.
Oradan ses tellerinin olduğu, vokal ses tellerinin olduğu yer, alt solunum yolunun giriş yerine kadar, larynx dediğimiz yere kadar olan süreçte, olan durumda herhangi bir mikroorganizma karşılaştığı zaman biz buna üst solunum enfeksiyonu diyoruz.
Hı hı.
Bronşlara ve daha küçük, bronşlardan daha küçük olan solunum yolları, alt solunum yollarında bir iltihap olduğu zaman da bronşiolit veya bronşit veya eğer parankim de enfeksiyonu varsa bron, hava yolları haricinde o zaman zatüre diyoruz. Bazen e, akciğerin hava e, zarları arasında açıklık varsa, şey, a, zarları arasında bir enfeksiyon varsa, su toplaması varsa biz buna ampiyem diyoruz.
Hı hı.
Yine bunlar e, üst solunum yolu ve alt solunum yolu enfeksiyonu oluşturuyor. Üst solunum yolu enfeksiyonlar belirttiğim gibi rinit olabilir burnumuzda.
Hı hı.
Daha sonra farenjit olabiliriz. Orofarenks, e, farenjit olabilir. Kulak, kul, evet, kulak enfeksiyonları olabilir ve sinüzit olabilir en fazla gördüğümüz.
Farenjiti çok duyuyoruz özellikle. Hı hı.
Tabii ki bunlar e, çocuklarda özellikle bağlantılıyla olan e, durumlar. Özellikle üst solunum enfeksiyonları mevsim geçişlerinde başlıyor.
Hı hı.
Ülkemizde Ekim, yaz bitmiş, sonbahar başlamış ve biz de hazırlıksız baş, yakalanmış oluyoruz. Yaz döneminde giyimimiz farklı, beslenme alışkanlığımız farklı.
Evet.
Kış dönemine girdiğimiz zaman bazen ona uyum sağlayamayabiliyoruz. Hem biz hem de çocuklarımız. Mesela sık hastalanmanın nedenlerinden bir tanesi bu. Mevsime uyum sağlayamamak mevsim geçişlerinde. İkincisi Beslenme çok önemli çocuklarda. Eğer kötü besleniyorsa eğer çocuklar, o zaman yine üst solunum enfeksiyonlarına daha sık yakalanıyorlar.
Hı hı.
Üçüncü neden de okulların açılmasıyla birlikte hem kreşlerde hem de okullarda kalabalık ortamlarda olması çocukların yine aynı şekilde sık tekrarlayan üst solunum enfeksiyonu olmasına neden oluyor.
Evet.
Şöyle söyleyeyim ben size, iki yüze yakın üst solunum yolu enfeksiyon yapan mikrop var.
Oo.
Tabii iki yüze yakın virüs var bunlarda. Bunlar da en sık aslında gördüğümüz soğuk algınlığı enfeksiyonlar bizim.
Hı hı.
Yani biz aslında şöyle, hangisi soğuk algınlığı, hangisi grip, onun da ayrımını aslında basit yapmamız lazım.
Hı hı.
Çünkü biz hastalandığımız zaman, burnumuz aktığımız zaman grip olduk diyoruz ama bu hastalanmamızın hepsi her üst solunum enfeksiyonu grip değil. Öncelikle onu bilmemiz lazım.
Hı hı. Hı hı.
Üst solunum enfeksiyonunda soğuk algınlığı biraz daha hafif seyrediyor. En fazla rinovirüs dediğimiz bir mikrop var ve onun gibi birçok mikrop var. Onlar etken. Soğuk algınlığında ciddi bir ateş olmuyor, ciddi bir baş ağrısı olmuyor, ciddi bir halsizlik olmuyor. Sadece bir burun akıntısı, öksürük oluyor, hafif halsizlik oluyor. Çocuklarda üç beş gün içinde kendi kendine veya büyüklerde de aynı şekilde üç beş gün içinde semptomatik tedavi, herhangi bir antibiyotik veya antiviral tedavi de vermiyoruz bunlar çoğunlukla. Kendi kendine geçiyor. Ama tabii basit bir üst solunum yolu enfeksiyon dediğimiz soğuk algınlığı da işte biraz, biraz önce saydığım diğer üst solunum enfeksiyonları neden olabiliyor. Hı hı. Örneğin burun tıkanıklığı devam ederse, eğer burnu açmazsak çocukta, o zaman bir orta kulak enfeksiyonu gelişebiliyor.
Hocam lütfen sözünüzü unutmayın. Biz hep işte çocuk hekimlerinden, çocuk doktorlarına şunu diyoruz. Çocuğun burnu tıkanmayacak. Ya bu niye bu kadar önemli?
Çünkü çocuklar, hepimiz aslında burundan nefes alıp veririz.
Evet, evet.
Yani burnumuz tıkalıysa bir kere nefes alıp veremeyiz.
Evet.
Ne demiştik? E, bağışıklık sistem var vücudumuzda.
Hı hı.
İki türlü savun, mikro, mikroorganizmalara karşı iki tür savunmamız var. Bunlardan bir tanesi mekanik bir savunma. İkincisi de vücudumuzun kendisindeki işte hücrelerimiz var. Sıvısal materyaller var. Bağışıklık sistemi sağlayan antikorlar var. Bunlardan burnumuzdan eğer hava, nefes aldığımız zaman ne oluyor? Burnun içinde kıllar var. Mukos var. Bunlar ne yapıyor? Hem havayı nemlendiriyorlar hem de orada ilk gelen mikroorganizmaları öldürüyor. Düşünebiliyor musunuz? Burnunuz tıkalıysa bir kere birinci savunma mekanizması geçmiş oluyorsunuz.
Hı hı.
Çocuk direkt ağızdan nefes alıp veriyor. Mesela bu bile sık tekrarlayan üst solunum enfeksiyonu nedeni oluyor.
Evet.
İkincisi burun tıkalıysa, işte enfeksiyon geliştiyse bu sefer ağız içerisinde östaki boru, kulakla bağlantısı olan östaki borusu var. Orada ödem gelişiyor. Bu sefer orta kulak enfe-, enfeksiyonuna neden olabiliyor. Yine burun tıkanıklıysa sinüs, sinüzit enfeksiyonuna neden olabiliyor. Bunlar aslında hep birbiriyle bağlantılı.
Hı hı.
O yüzden e, üst solunum enfeksiyonu diyeceğiz. Tabii basit olsa da yine aynı şekilde onun semptomatik tedavisini mutlaka yapmamız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
İkinci bir şey de grip. Hangisi grip acaba?
Evet.
Grip aslında sadece bir belirli bir mikroorganizmaya karşı e, oluşan bir hastalık. İnfluenza enfeksiyonu. İnfluenza işte A, B ve H bir N bir gibi domuz dediğimiz çeşitli e, tipleri var. Bunlar özellikle soğuk algınlığından biraz daha farklı seyrediyorlar. Daha ağır seyrediyor. Ateş daha yüksek oluyor. Bunlarda baş ağrısı daha fazla. Vücut kırgınlığı daha fazla.
E, burun tıkanıklığı olur ama boğaz ağrısı daha fazla bunlarda. İşte halk arasında bizim kendi Orta Anadolu'da burada demiyorlar ama bizde salım derler bizde, işte salıma tutulun derler. Gerçekten böyle sanki vücut tutulmuş gibi halsizlik, derin bir halsizlik oluyor. Özellikle e, üst solunum enfeksiyonlarında artık özellikle influenza'nın tanısını koyabiliyoruz. Hı hı. Hızlı testlerimiz var. Hızlı testler sayesinde eğer erken tanı konursa özellikle gribal enfeksiyonlarda ilk iki gün içerisinde antiviral ilaçlarımız var. Onları kullandığımız zaman Funda Hanım çocuk biraz daha çabuk toparlıyor. Tabii ki bu ilaçlar hem hastalığı daha çabuk geçiriyor çocuklarımız ama en önemlisi bu ilaçları kullandığımız zaman antiviral ilaçlar eğer doğru tanı koyduğumuz zaman bu sefer komplikasyon dediğimiz hani biraz önce bahsettiğimiz şey sinüzit, orta kulak iltihabı gibi enfeksiyonlar daha az oluyor. O yüzden e, bir hekimin mutlaka görmesi lazım.
Evet.
Hekimin de tanısını koyması lazım. İnfluenza düşünüyorsa mutlaka antibiyotik, antibiyotik tedavisi vermiyoruz.
Evet.
Antiviral tedavisi veriyoruz ve bunu da e, ilk iki gün içinde mutlaka başlamamız gerekiyor. Hangi hastalara biz antibiyotik tedavisi veriyoruz? Bazen üst solunum enfeksiyonlarda veriliyor mu? Sadece şunda veriliyor. Eğer uzamışsa enfeksiyon, bir sinüzit düşünüyorsak eğer çocukta o zaman e, örneğin çocuğumuzun burun akıntısı var, öksürüğü var ve on dört gündür geçmemiş.
Hı hı.
Burun akıntısı yeşile dönmüş. Eğer sinüzit enfeksiyonu düşünüyorsak ancak o zaman antibiyotik kullanıyoruz. Yoksa viral enfeksiyonların hiçbirinde antibiyotik kullanmıyoruz. Ve artık hekimlerimiz de çok bilinçli, biz de artık onu mümkün olduğu kadar yazmamaya çalışıyoruz.
Evet. Evet, bu konuda da bakanlığın politikası var tabii, yani hani akılcı ilaç uygulaması konusunda.
Çok
Hocam bir de tabii siz anlatırken onu düşündüm. Ee, şimdi Karadeniz bölgesinde çok alerji vakası oluyor. Yani biz bununla karıştırıyor olabilir miyiz? Mesela bazen alerji durumlarını evde kendimizce işte soğuk algınlığıdır diye düşünüyor olabilir miyiz? Ya da bunu mesela e, teşhis ettiğiniz durumlar da var mı? Merak ediyorum.
Tabii özellikle şey yani üst solunum enfeksiyonlar dediğim gibi yani Türkiye'mizde gribal enfeksiyonlar Ekim ayında başlıyor, Nisan ayına kadar devam edebiliyor.
Hı hı.
Mevsim geçişleriyle beraber alerjik rahatsızlıklar da artıyor.
Evet.
Aslında şöyle oluyor, bizde bir alerji olabilir, onu önce farkına varmamış olabiliriz. Geçirilen viral enfeksiyonlar alerjiyi tetiklemiş olabiliyor. Yani çocukta bir üst solunum enfeksiyonumuz var, iki üç gün sonra geçmesi lazım.
Hı hı.
Hala iki üç gün sonra üst solunum enfeksiyonu geçmemişse eğer, devam ediyorsa, burun akıntısı, burun tıkanıklığı devam ediyorsa, öksürük devam ediyorsa o zaman biz alerjik mi düşünmemiz lazım. Tabii alerjik bir mesela rahatsızlık olduğunu düşünmek için bunlardan bir tanesi alerjik rinit dediğimiz burunda kızarıklık olabilir.
Hı hı.
Eğer burun mukozası çok kızarıksa çocukta o zaman biz alerjik rinit dediğimiz, mevsimsel alerjik dediğimiz bir alerji düşünüyoruz. Yine çocuğun öksürüğün tipi de çok önemli. Yani biz şöyle bir yanılgımız var. Yani bu çocuk astım dememiz için illa ki çocuğun ciddi bir solunum sıkıntısı olması lazım. Nefes darlığı olması lazım. Hırıltı ve hışıltısı olması lazım. Halbuki öyle değil. Yani çocuğumuzun öksürüğü var. İki haftadan, üç haftadan fazla sürmüş artık. Öksürüğümüz kesilmemiş. İlaç tedavisi kullanmam, kullanmışız. Ona rağmen kesilmemiş. Artı çocuğumuzun öksürüğü uyuduktan birkaç saat sonra yine var. Çocuk uyuyor. Alerjik astımın e, tanısında patogenik bir, bir bulgudur bu. Çocuk uyuduktan sonra eğer öksürüğümüz birkaç saat sonra öksürük devam ediyorsa gece, Ve sabah kalktığında öksürük varsa biz ona o zaman alerjik olduğunu düşünüyoruz. Yine ayrım yapmak için çocuk hareket halinde yine öksürüğümüz artıyorsa buna biz egzersiz astımı diyoruz. Yine alerjik olduğunu düşünüyoruz bu çocuklarda. Ayrımı mutlaka yapmamız lazım çünkü onun tedavisi daha farklı.
Daha farklı. Şimdi e, tabii çocuk hasta olunca evdeki sistem de hep değişiyor. Ama hani bağışıklıkla da çok alakalı bir durum. Mesela bunu özellikle konuşalım hocam. Çocuklar niye e, sık hasta olur? Ya da bir çocuğun sık hasta oluyor diyebilmemiz için hangi aralıklarla hasta olması gerek? Mesela uzmanlar sizler bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Yani çok önemli bir konuyu değindiniz. Çünkü biz aslında polikliniğe gelen annelerin, babaların en çok bize sorduğu soru bu. Hocam benim çocuğum ayda bir hastalanıyor, iki ayda bir hastalanıyor. Benim çocuğum çok mu hasta? Fa- farklı bir şey mi var? Gerçekten ailelerin en büyük tedirgin olduğu şey. Bir kere öncelikle şunu söylememiz lazım. Bir çocuğun e, bağışıklık sistemiyle biraz önce bahsetmiştim ben size. İki türlü bir mekanik olarak, fiziksel olarak bir bizim vücudumuzun savunma sistemi. Bir de vücudumuzun kendisinden olan bir şey var. Hı hı. En önemli mesela bağışıklık sistemiyle ilgili e, bölüm antikorlar. Bunlar işte immünglobulinler var. M var, G var, A var. Örneğin niye çocuklar daha sık, özellikle yeni doğan dönemden başlayarak infant veya bir yaşından küçükler daha sık enfeksiyon oluyor? Şundan dolayı oluyor. Çünkü erişkin düzeyindeki immünglobulinler çocukta yok. Hı hı. Bu immünglobulinler, örneğin immünglobulinler M dediğimiz e, ve immünglobulinler A dediğimiz bu antikorlar yeni doğan bebekte çok çok az. Ancak immünglobulinler M'si yani M'i ancak beş altı yaşında, immünglobulinler pardon bir iki yaşında, immünglobulinler A ise ancak adolesan çağında erişkin düzeyine ulaşıyor. Yani o döneme kadar çocuk yine mikroplara karşı ne hazırlıksız. Yine immünglobulinler D dediğimiz bir antikor var. Bağışıklık sistemiyle ilgili sıvısal bağışıklıkla bölümünde inceliyoruz biz bunları. Yine aynı şekilde o da yeni doğan bebekte yok ilk, ilk etapta. Nerede var? Anneden plasentadan geçiyor. Düşün geçti ve dördüncü ve altıncı ayda bebekte en düşük düzeyde immünglobulinler G. Bu da mikroplara karşı savaşıyor.
Evet.
Ancak bu beş altı yaşında normal e, yaşta erişki, yaşında normal erişkinin seviyesine ulaşabiliyor immünglobulinler. O yüzden çocuğumuz önce buradan bir bağışıklık sistemi olarak tabii ki hı hı. gelişme döneminde olduğu için mikroplara karşı gerçekten daha hassas. Yine bazı mikroorganizmalar var, kapsül dediğimiz işte pneumokoklar var, hemofilus influenza var. Bunlar da iki yaştan küçük çocuklar daha e, vücut yapısı olarak daha hazırlıksız bunlara. O yüzden zaten çocuklara çok şükür e, yani on yılın üzerinde artık aşılanıyor çocuklar.
Evet.
Mesela pneumokok aşıları, hemofilus influenza aşıları yapılıyor. Aşı hakikaten burada çok önemli. iki yaşından küçük çocuklar eğer aşılanmadığı dönemi, ben çünkü çalıştığım dönemler o dönemler. Mesela Eylül, Ekim ayında, Kasım ayında çok fazla menenjit vakaları vardı. Hı hı. Çok fazla zatürre vakaları vardı. Çok fazla orta kulak iltihabı vakaları vardı. İnanır mısınız bu aşılamadan sonra normal bu menenjit vakaları kat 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 azaldı. Sadece bir enfeksiyon var. Meningokok, meningokok enfeksiyonu var. Ee, hem Bir sepsis yapıyor hem de menenjit yapıyor o. Bir ona karşı şu anda bir hı hı. devlet yapmıyor ama bu özel aşıları var. Biz özelde onu yine çocuk hekim olarak öneriyoruz. Ee, bir o kaldı. Onun haricinde gerçekten menenjit hastalığı çok ciddi bir hastalık, düşünebiliyor musunuz? Onu göremiyoruz. Hı hı. Sizin biraz önce sorduğunuz soruya gelelim. Hangi çocukta biz acaba sık hastalanan çocuk kategorisine koyup bunu araştırmamız lazım?
Evet. Diyebiliriz.
Hı hı. Bunlardan en önemlisi yani yıl içinde bir çocuk eğer sekizden fazla üst solunum enfeksiyonu geçiriyorsa o zaman diyebiliyoruz ki bu çocukta acaba düşünmemiz lazım. Hı hı. Farklı bir şey var mı? İkincisi yine üç yaşından küçükse yine bu çocuk aynı şekilde dokuzun üzerinde, dört, dokuzun üzerinde yine üst solunum enfeksiyonu geçiriyorsa yine aynı şekilde dememiz lazım. Çocuk var ve yılda iki defa ciddi bir sinüzit enfeksiyonu geçirdiyse yine bu çocuk sık hastalanan bir çocuk, bağışıklık sisteminde bir zayıflık var mı? Mutlaka bunu düşünmemiz gerekiyor. Bir çocuk eğer mastoidit dediğimiz bir enfeksiyon olduysa veya çocuk basit bir, biraz önce bahsettiğimiz gibi soğuk algınlığı enfeksiyonu geçirdi. Çok basit dedik biz bunu ama onun peşine çocuk mastoidit dediğimiz işte kafa kemiklerinde bir iltihap olmuşsa kulağa yakın bir yerde, yine kronik kulak enfeksiyonu ama akıntıyla beraber kronik bir kulak enfeksiyonu varsa, çocukta beyin apsesi gelişmişse veya çocukta zatüre olmuş çocuk ve akciğer zarları arasında sıvı birikmişse, ampiyem biraz önce bahsettiğim gibi varsa, bunlardan yine sık tekrarlayan veya bağışıklık sistemi zayıf çocuk olarak düşünüyoruz.
Oo.
Yine aynı şekilde bir çocuk en fazla iki üç defa e, bağırsak enfeksiyonu geçirebilir, gastroenterit olabilir, yani ishal olabilir çocuk. Hı hı. Eğer kreşteyse bu beşin defa olabilir ama bu sayıların üzerinde eğer sık tekrarlayan böyle ishali varsa çocuğun, yine bu çocukta yine aynı şekilde düşünmemiz lazım. Yine çocuğumuz bir yaşından büyük, bir yaşından küçük çocuklarda bazen pamukçuk olabilir. Özellikle ilk üç aylık dönemde ağız içinde pamukçuk oluyor ama üç aydan sonra, özellikle bir yaşından sonra ağız içinde mantar enfeksiyonu varsa biz buna pamukçuk diyoruz halk arasında veya tekrarlayan ağızda yaraları varsa yine bu çocukta acaba bir aft şeklinde, evet aft dediğimiz, evet o zaman yine Funda'nın bir çocukta biz acaba bir e, şey var mı, e, tek bir bağışıklık sistemi zayıf mı düşünmemiz lazım.
Aft gibi mi dedi? Aft şeklinde. Aftlar hasta, hastalık habercisi mi hocam?
Şöyle gerçekten o immün sistemle, bağışıklık sistemle ilgili aftların bir kısmı da biliyorsunuz Behçet hastalığının bir belirtisi olabiliyor. O da aslında immünolojik bir hastalık. Türk doktorun koyduğu bir hastalık. Türk hı hı. literatüre girdi. Hem ağız içerisinde hem de etek kısmında yaralarla gelen hastalar, bazen çocukluk yaş grubunda tanı konulan hastalar var. Ama daha çok böyle yirmi yaşından sonra daha çok tanı konuyor ama onda aynı zamanda ciltte ve eklemlerde de problemler oluyor Behçet hastalığında. Yine bu şekilde bir şeyin hastalığın belirtisi olabiliyor. Sık tekrarlayan cilt enfeksiyonu geçiriyorsa çocuğumuz, yani sürekli cilt enfeksiyonu geçiriyorsa yine bağışıklık sistemi zayıf mı düşünmemiz lazım.
Derin doku enfeksiyonları dediğimiz, yani batın içerisinde bir enfeksiyon geçirmiş veya farklı bir organda yine enfeksiyon geçirdiyse bunlar da yine e, çocukta acaba bir şey var mı diye düşünmemiz lazım. Bağışıklık sistemi zayıf diye.
Peki bu durumlarda ne yapıyoruz hocam? Bir bağışıklık testi mi yapıyoruz?
Tabii tabii bağışıklık sistemi fark etmez bizim.
Kaç yaştan itibaren yapılabiliyor?
Biz çocuğumuz geldi. Bizim kriterlerimiz şu, yani yıl içerisindeki hastalanma sayısına bakıyoruz.
Hı hı.
Özgeçmişine bakıyoruz. Biraz önceki saydığım hastalıkların herhangi birisini düşünüyorsak o zaman bir çocukta mutlaka araştırma yapıyoruz. Bu araştırmada işte biraz önce bahsettiğim baştan immünglobulinlerle başlıyoruz, antikorlarla başlıyoruz. Daha sonra hücresel düzeyde bir sürü bağışıklık sistem var. Daha çok böyle gelişmiş üniversite hastanelerine onları yönlendiriyoruz ve orada gerçekten çok detaylı araştırmayla bir şekilde bağışıklık sistemi görüyoruz. Yani bağışıklık sistemi bir bizde olan bir bağışıklık sistemi var ama bir, bir de edinsel bağışıklık sistemi var. Aslında dediğim gibi yani sekizin altında bir yıl içinde üst solunum enfeksiyonu geçirir, çok endişe etmememiz gerekiyor. Çünkü bir çocuk ne kadar o dönemde küçük yaşta bu mikroplarla karış, karşılaşırsa o zaman bağışıklık sistemi de uyarılmış oluyor. Nasıl bizim vücudumuz büyüyorsa, elimiz kolumuz büyüyorsa bağışıklık, bağışıklık sistemi de öyle bir şey. Yani büyüyen bir sistem. O da zamanla oluyor. Onu uyaran da geçirilmiş üst solunum enfeksiyonu oluyor. Her geçirdiği üst solunum enfeksiyonu ona aşı gibi etki yapıyor ve onun bağışıklık sistemini arttırıyor.
Kuvvetlendiriyor aslında. Evet. Şimdi bir de koronavirüs var hocam. Son bu arada beş altı dakikamız kalmış. Ben bir yandan zamana bakıyorum, hızlı geçti.
Tamam.
<clears throat> Koronavirüs gibi bir baş belası var hocam hayatımızda.
Evet.
Tabii bizler yetişkinler olarak belki hani aşı içimizi bir yandan rahatlatıyor ama çocuklar aynı zamanda aşı olamayan grupta oldukları için de e, korunmasızlar tabii. Hem nasıl etkileniyorlar? Şimdi hep başta şunu duyduk, işte çocukları çok etkilemiyor diye ama farklı vakalar da oldu. Siz daha yakinen biliyorsunuz tabii ki. M I S C diye bir şey duyuyoruz. Bir öksürük geliştirme tarzı. Şimdi Omikron'da özellikle var. Böyle birçok hekim bu konuda uyarı yapıyor. Gece öksürüğü şöyleyse dikkatli olun diye. Sizden dinleyelim. Buyurun, ne yapacağız hocam?
Evet. Maalesef bu pandemiyi, iki yıldır pandemi yaşıyoruz.
Hı hı.
Aslında koronavirüs de bir solunum yolu virüsü. Daha önceden de oluyor ama daha bu kadar sık olmuyordu. Şu anda pandemi yaptığı için gündemimizde.
Evet.
Çocuklar gerçekten e, bu konuda geçirse bile hastalığı çoğunlukla daha hafif seyrediyorlar. Ama şöyle bir durum oldu. Önce İngiltere'de fark ettiler e, iki bin yirmi yılında, Nisan aylarında. Örneğin bir pik, pik yapıyor şey, Covid enfeksiyonu ama pik yaptıktan sonra çocuklarda iki üç hafta sonra farklı bir rahatsızlık ortaya çıkıyor. Bu farklı rahatsızlık örneğin çocukta e, cildinde kızarıklıklar oluyor, ağız içinde yaralar oluyor, gözünde kızarıklık oluyor ve düşmeyen yüksek ateş oluyor. Ağızda yaralar oluyor aynı şekilde. Bunu, bunu artık baktılar bir vakada, iki vakada çok vaka oluyor. Aslında bu benim tanımladığım e, kriter aslında Kawasaki dediğimiz bir hastalığa benziyor. Hı hı. Kawasaki işte düşmeyen ateş var, beş gün ateş var.
Boyundaki bezelerimiz büyüyor, ağızda yaralarımız oluyor, vücudumuzda kızarıklık oluyor, gözümüzde de kızarıklık oluyor. Ama akıntı yok gözümüzde ama konjüktivit gibi kan inmesi ama akıntı olmuyor.
Kan inmesi gibi mi?
Yani normal konjüktivitte gözde şey olur, akıntı olur, olmuyor. Bu hastalık biz Kawasaki hastalığı, biz Kawasaki olarak biliyoruz. Kawasaki de şur, şurada önemli. Kawasaki mesela kalpteki orta derecedeki damar, damarları etkiliyor. Bu da kalpteki mesela koroner damarlarda dilatasyon yaparak ciddi olarak çocuğun hayatını tehlikeye sokabiliyor. Ama bakmışlar ki buna benzer bir tablo var ama e, şeyde bu Covid olmuş, Covid'den iki üç hafta sonra oluyor. Farklı bulgular da oluyor bu, bu sefer çocukta. Daha farklı bulgular gelişiyor. Örneğin şeyde Kawasaki'de sadece damarlar etkilenirken burada kalbin kasları da etkileniyor. İşte çocuklar işte hipotansiyon, kalp yetmezliğine bağlı gelebiliyor çocuklara. Bağırsak sistemi etkileniyor, gastroenteritli gelebiliyorlar. Bu işte biraz önce bahsettiğiniz M I S-C'yi bu şekilde işte Nisan iki bin yirmide konuyor bu şeyi, teşhisi ve daha sonra artık bu hastalar işte Kawasaki mi, M I S-C mi diye ayrım yapılıyor. Aslında aşağı yukarı ikisinin tedavisi de aynı. Hı hı. Aslında ikisinin çıkış yolu da aynı. Kawasaki'de bir e, geçirilmiş bir üst solunum enfeksiyonu takiben ortaya çıkıyor. Ama içinde laboratuvar teknikleri ve şeyleri, e, tanısı, belli tanı kriterler buna göre sayabiliyoruz. Bizim için şu şu önemli çocuklarımıza. Gerçekten çocuklarımız hafif seyrediyor. Öncelikle endişe etmeyelim ama çocuğumuz bir ay içinde bir Covid enfeksiyonu geçirmiş veya geçirilmekte olan bir enfeksiyonu var. Eğer çocuğumuzun düşmeyen ateşi varsa, bu M I S-C'de bizim için dikkat edeceğimiz şeylerden bir tanesi bu. Hastaların hemen en önemlisi dirençli ateş var. Hı hı. Yani şimdi bir solunum enfeksiyonu var. Veriyorsunuz ateş düşürücüyü, düşüyor. sekiz saat sonra bir daha çıkabilir yani. Ama bunda öyle değil. Ateş düşmüyor çocuklarda ve uzun sürüyor.
Hiç düşmüyor. İlaca rağmen düşmüyor.
Bazen gelmezse beş gün geçiyor. Zaten Kawasaki'deki kriter de o. beş gün ateşin sürmesi lazım. İkincisi, çocukta sadece üst solunum enfeksiyonuyla ilgili bulgular yok. Var onlar. Hatta solunum sıkıntısı var. Akciğer de etkilenmiş ama aynı zamanda ishal de var çocukta. İşte vücutta kızarıklık ve döküntüleri var çocuğun. Ağızda yaraları var. Ve çocukta hasta hali var. O zaman çocuğumuzda gerçekten bu bulgular varsa mutlaka hem bildiğimiz bir Covid enfeksiyonu olsun veya bildiğimiz bir Covid enfeksiyon olmasın. O anda geçirilen bir Covid on dokuz enfeksiyonu olabilir. O zaman mutlaka ailelerin doktora başvurması lazım. Hı hı. Ve bunda, bunda da erken tanı çok önemli. M I S-C'de erken tanı yapıldığı zaman yine korkmamıza gerek yok. Hemen referans hastaneler var. Oraya gönderiliyor hastalar ve orada hemen tedavisi yapıyor. İ V I G dediğimiz immünglobulinler veriliyor damardan.
Biz fark etmeden çocuk koronavirüs geçirmiş olabilir mi?
Geçirilmiş olabilir. Yani hiçbir şey olmadan geçirebilir. Üst solunum enfeksiyonu deyip biz atlayabiliriz.
Evet.
Maalesef şu anda yani e, tanı koyduğumuz çok fazla e, kreş ve anaokul çocuğu, okul çocuğu var. E, Covid enfeksiyonu geçiren. Zaten şu anda işte biraz önce belirttiğiniz gibi bir sürü varyantla başladık. Alfa ile başladık, beta dedik, gamma dedik. Şimdi omikrona geldik biz.
Hı hı.
Omikronun da bir özelliği şu, erişkinde bazen ses kısıklığıyla geliyor. Çocuklarda da krup hastalığı var. Havlar tarzı öksürük. Hani bazen krup hastalığının özelliği şu. Genellikle çocuklar iki ile saat gece iki ile beş arasında olur. Sıkışırlar ve üst solunum enfeksiyonudur genellikle ve ses tellerinin olduğu yerde soluk borusunun içinin üst kısmında, özellikle üst kısmında bir ödem gelişiyor. Normalde hava yolunun giriş çapı neredeyse yarı yarıya azalıyor. Yarı yarıya azaldığı için de çocuk derin nefes alıp vermek zorunda kalıyor. <gasps> Diye bu şekilde, özellikle <gasps> bu şekilde ses çıkartıyor. Buna stridor diyoruz bir sesi. Bu şekilde çocuk bunu yapması nedeni de çocuğun hava yollarının çapı dar olduğu için akciğere hava girmesi lazım çocuğun. O yüzden mutlaka derin nefes alıp veriyor. O, onun da biz tedavisini yapıyoruz ama artık son zamanlarda e, omikron mikrobu da bu bulguyla geliyor. Üst, yine aynı kurup gibi geliyor. Gerçekten çocuğumuzla düşündüğümüz bu kurup gibi bir havlar tarzı bir öksürük varsa yine hem hekim düşünüyor ama ailelerde bunda uyanık olması lazım. Şunu tekrar söyleyelim. Hem üst solunum enfeksiyonu hem de koronada fark eden bir şey yok. Mutlaka birincisi dengeli çocuklar zaten biraz önce bahsettiğim gibi bağışıklık sistemi biraz zayıf olduğu için mutlaka iyi beslenmesi gerekiyor. İyi uyku almaları gerekiyor. Uyku çok önemli çocuklarda. İyi uyku alan çocukların bağışıklık sistemi daha iyi. Daha az hastalanıyor bu çocuklar. Beslenmeleri çok çok önemli. Beslenmeleri mutlaka dikkat etmesi gerekiyor. Ailelere şunu söylememiz lazım. Mesafeye tabii ki dikkat edebildiği kadar etsinler. Hem viral e, influenza enfeksiyonu de şey, Covid gibi enfeksiyonlar bazen hapşurup tıskırdığımız zaman yüzeylere duruyor. O yüzeylerden elimizi dokunduk. Daha sonra ağzımıza, gözümüzü ve burnumuza o şeyi, materyali ağzımıza hasta olabiliyoruz. O yüzden çocuğumuza şunu öğretmemiz lazım. Mutlaka el yıkama alışkanlığını tekrar tekrar anlatmamız lazım.
Evet.
Çocuğum elini bir yere dokunduğun zaman mutlaka elini yirmi saniye kadar biz anlatmamız lazım. Nasıl temizleneceğini bilmesi lazım. Yine bir yere dokunduğun zaman ağzına, burnuna ve gözüne dokunmaması için çocuğumuzu öğütlememiz lazım. İnanır mısınız çocuklara biz bunları söylediğimiz zaman bizden daha çok dikkat ediyorlar.
Evet.
Mesela mesafe diyorsun, çocuklar bizden daha çok mesafeye dikkat ediyorlar. Ama biz sadece çocuğa bunu hatırlatmamız lazım, söylememiz lazım. Örneğin toplumda öksürük, tıskırık olduğu zaman ona işte elinde bir peçete varsa onu yapacak. O peçeteyi yaptığı zaman mutlaka çevresel, çevre sağlığı açısından önemli. Mutlaka alacak onu kapalı bir çöp tenekesine atması lazım. Hani o ara elinde eğer peçete yoksa en azından e, dirseğinin arasına bu şekilde gösterdiğim pozisyonda hapşurması ve öksürmesi lazım ki biz kendimizi koruyacağız. Kendimizi koruduğumuz gibi çevreyi de korumamız lazım.
Çevreyi de koruyacağız.
Çünkü çevreyi <laughs> korumadığımız zaman zaten hastalık dönüp dolaşıp yine bize geliyor. Burada en önemli şey aşı çok önemli. Çocuklarda da on iki yaşından sonra aşı yapılıyor. Çocuklarınıza mutlaka aşı yaptırın. Biz kendi çocuğumu, ben de yaptırdım kendi çocuğuma. Diğer aşıyı da yaptıracağım. Ee, yani dozu. Ama şurada şu önemli, erişkin için özellikle e, sık sık haber bültenlerinde Sağlık Bakanlığı'ndan bilgilendirme geliyor.
Evet ve bize geliyor.
Mutlaka eğer son aşınız arasında üç ay varsa mutlaka aşınızı yaptırın.
Evet.
Gerçekten omikron, e, omikron e, varyantında aşımızı eğer yaparsak ilk üç ay içerisinde o zaman üç ay sonra hemen aşımızı yaparsak hastalığa yakalama şansımız çok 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 az.
Keşke. Hocam çok güzel bilgiler verdiniz bugün yine bizlere. Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Ben çok teşekkür ederim bize bir fırsatı verdiğiniz için. Çok sağ olun.
Evet.
Size iyi yayınlar diliyorum tekrar.
Çok teşekkür ederim. Birlikte veda edelim. Değerli izleyenler, çocuk hekimi uzman doktor Melih Cevdet Çetinkaya misafirimiz oldu bugün. Solunum yolu enfeksiyonlarını konuştuk. Tabii koronavirüs olmazsa olmaz. Ve bu ara çokça görülebilen durumlardan bahsetti bizlere. Bugünlük bu kadar. Ee, tabii aynı zamanda hem yayını hem de haftayı kapatıyoruz. Pazartesi inşallah yeni bir haftada güzel haberlerle buluşuruz. Kendinize çok güzel bakın. Çok güzel bir hafta sonu olsun inşallah. Dinlendiğiniz, böyle enerji depoladığınız, biriken işleri yapabildiğiniz. Allah'a emanet. Hoşça kalın.
Dentin Özel Ordu Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi Ekran Gazetesi'ni sundu.